Sobalarımızı yakıyoruz. E, bitkilerimizi eksinin altında bir ortamın dışına almaya çalışıyoruz. Artı beş ve on beş derece arasında tutmak için elimizden gelen çabayı harcıyoruz. Gece oldukça, yani normal gündüz saatlerinde, normal mesaide çok soğuk havalarda kışın yapıyoruz. Ama bu tarz ilkbaharlarda olan zirai donlarda e, gece işte on iki bir gibi geliyoruz. E, yeri geliyor sabaha kadar burada sobanın sönmemesi için elimizden gelen mücadeleyi yapıyoruz. Yani çok genelde olmuyor, artık teknoloji geliştiği için gün önceden hava durumlarını takip ediyoruz. Zirai don tehlikesi oluşacağı zamanları e, gelip önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Tabii ki e, zirai don tehlikesi olduğunu gördüğümüz zamanlarda donabilecek olan bitkileri seralarımızı taşıyoruz ve orada korumaya devam ediyoruz.